DNA, hayatın gizli kodları. DigitalBilgin ile bilimin kalbine yolculuk. Dünyadaki her canlı, görünmeyen bir şifreyle yazılmıştır. Bu şifrenin adı DNA. Peki, bu molekül sadece genetik bilgi mi taşır? Yoksa evrenin en büyük sırlarından bazılarını hala içinde mi saklıyor? DNA nedir? DNA, yani deoksiribonükleik asit, canlıların genetik talimatlarını taşıyan bir moleküldür. Hücrelerimizde adeta bir biyolojik yazılım gibi davranır. Saç rengimizden boyumuza, parmak izimizden göz rengimize kadar her şeyi belirleyen talimat kitabı budur, ama bekle. DNA sadece insanlar için değil, bir ağacın, bir bakterinin hatta bir virüsün bile yapısını belirler. Kısacası, yaşamın evrensel dilidir. DNA'nın yapısı, çift sarmalın dansı. 1953 yılında James Watson ve Francis Crick, DNA'nın ünlü çift sarmal yapısını keşfetti. Bu yapı, bir merdivenin iki yana kıvrılmış hali gibidir. Basamakları ise dört harften oluşur: Adenin A, Timin T, Guanin G, Sitozin C. Ve işin büyüleyici kısmı şu: A her zaman T ile, G her zaman C ile eşleşir. Bu kadar basit görünen bir sistem, trilyonlarca canlıyı nasıl oluşturabiliyor, değil mi? DNA ne işe yarar? DNA, hücrelere ne yapacaklarını, ne zaman yapacaklarını ve nasıl yapacaklarını söyler. Örneğin, bir kas hücresinin nasıl kas olacağını, göz hücrelerinin nasıl ışığı işleyeceğini, hormonların ne zaman salgılanacağını. Tüm bu karmaşık süreçlerin yönetim merkezi DNA'dır. Yani DNA, yaşamın programcısı gibidir. DNA'nın gizemli sırları. Bugün hala çözülememiş birçok DNA sırrı var. İşte bazıları: çöp DNA, DNA'nın %98'i protein üretmiyor. Bilim insanları bu bölümlere Junk DNA, çöp DNA diyordu. Ama artık biliyoruz ki bu çöp aslında hücrenin düzenlenmesinde büyük rol oynuyor. Henüz keşfedilmemiş işlevler taşıyor olabilir. Epigenetik, DNA'nın üzerindeki ayar düğmeleri gibi çalışan epigenetik mekanizmalar, çevresel faktörlerle aktifleşip genlerimizi açıp kapatabiliyor. Yani sadece DNA değil, nasıl okunduğu da önemli. Genetik hafıza, bazı araştırmalar, travmaların bile DNA yoluyla nesiller boyu aktarılabileceğini gösteriyor. Yani belki de atalarımızın yaşadıkları, genlerimizde yankılanıyor olabilir. DNA ve teknoloji, geleceğin kapısını aralıyor.
Bugün DNA sadece biyolojide değil, teknolojide de devrim yaratıyor. Örneğin, DNA ile hastalık teşhisi, kanser, kalıtsal hastalıklar. Kişiye özel ilaçlar, farmakogenetik. DNA veri depolama, verileri binlerce yıl saklayabilen yeni bir yöntem. Gelecekte belki de bilgisayarlarımızın hard diski yerine DNA parçaları olacak. Genç bilginlere mesaj. Sevgili öğrenci kardeşim, senin DNA'nda bu evrendeki tüm mucizeleri taşıyor. İçinde milyonlarca yıllık evrimsel geçmiş, potansiyel ve bir gelecek var. Unutma, bilim öğrenmek DNA'nı değiştirmez ama bakış açını sonsuza kadar dönüştürebilir. Yaşamın şifresini çözmeye var mısın? DNA sadece bir molekül değil. Evrenin yazdığı en büyük hikayelerden biri, Digitalbilgin olarak bu hikayeyi birlikte okumaya devam edeceğiz. Kim bilir, belki bir gün bu sırlardan birini çözen sen olacaksın.